Ay ay ay. Ay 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 ay, çok korktum, çok korktum.
Dedeni korkut dedeni. Dedeni korkut. Korkut dedeni. <laughs> Ben bunu tutarım, git korkut. Git korkut.
Dedim beni. Kız.
Oyun ediyor oyun.
Dur bir dur. Bunu babana ver de.
Otur şuraya otur.
Of.
Onun saati geldi saati. Gel kızım. Gel kızım, biz seninle beraber süpürelim evi, gel. Gel beraber süpürelim biz seninle. Ver ucundan ben de tutayım. Ver ben de tutayım ucundan. Hadi. Tut, beraber süpüreceğiz hadi. Tut. Tut.
Hayır bırak, o yapacak.
Peki sen yap.
Kafana çarpırsın o sivri acıyan yerini bak ha.
Almaya o yüzden alacağım ama alamıyorum elimden.
Ağız ne oluyor öyle ağız?
Onun sesini çıkarıyor süpürgenin.
Bak be. Alo. Şş, Hacı nine okudu mu sana bugün, okudu mu?
Ha, göstersene derim babana.
Bak be buraya gel.
Onu bırak bir derin.
Kız.
Derin şunu bırak da Hacı nine ne etti sana göster bir.
Amin dedi mi?
Nasıl amin dedi?
Böyle,
Amin nasıl?
Amin.
böyle okudu bak.
Biliyor musun amin?
Bak. Böyle okudu okudu. Ondan sonra amin dedi.
Onu bırak, iki elinle göster.
İki elinle göster bakalım bir. Amin dedi.
Sen bugün ne yedin?
Amin. Elma yedi.
Amin.
Dur bir amin işini karıştırmayalım.
Tamam amin. Sen bugün ne yedin? Elma mı yedin?
Ya orası çarpacak diye korkuyorum bak.
Biliyorum baba, alamıyorum elimden.
Delirdi. Delirdi bugün delirdi.
Ay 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 ay.
Derin dayını bir korkutsana. Dayını korkutsana. Onu bırak da korkut. Korkut bir şu dayını. Yavaş bırak onu.
Onu yere bırak.
Onu yere bırak, git dayını korkut.
Anne korktum korktum.
Onun ilgilendirebiliyor alan.
Ay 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 ay, ben de korktum.
Çekiyor ya.
Bak bak bak.
Of.
Bak kız.
Çekmiyor.
Of anne.
Ben de seni korkutayım mı?
Bence sen korkutma, o elindekini her an atabilir.
Atabilir, çarpabilir vallahi.
Ha.
<laughs>
Derin, onu bırak da biraz konuşalım hadi. Onu bırak, onu bırak. Yere bırak. Sen neler söyleyebiliyorsun? Bir onları tekrarla hadi. Ela diyebiliyor musun Ela? Derin. Derin.
Hiç ses etmiyor ya.
Derin.
Ay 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 ay, ben çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Of oraya bir şey saran mal ya.
Ay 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 ay, ben çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Dayını korkut dayını.
Ay çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Derin, derin, derin dayını korkut dayını.
Anne. Ne temiz çocuk ya.
Şurada diyorsa da Vileda ile Vileda kovası oyuncak satılıyor. Ondan alıvereceğim ben ona. Dur bakayım.
Ay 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 ay, çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Derin, sen amin dedin mi bugün? Nasıl yaptı?
İki elinle, iki elinle.
Nasıl yaptı? Nasıl yaptı? Nasıl yaptı?
Ha.
Amin mi dedi? Ne yedin sen bugün? Sen bugün ne yedin Derin?
Elma.
Hay aminle.
Elma yedin mi elma? Elma, elma. Derin.
Kızım sen ne dersen de.
Derin elma yedin mi bugün?
Buyurun paylaşalım.
Ha ne yedin baba? Açma baba. Sesini açma.
Açmayacaksın sesini kız.
Derin.
Derin. Durun sakin. Bir dakika yavaş. Bak çok hareket ettin, çok yedin.
Şeyi uyarlamışlar işte.
Polis Akademisi.
Neydi o? Ha?
Polis Akademisi.
Polis Akademisi'ne ha.
Derin, derin. Sen bugün elma yedin mi? Bak.
Yeter artık Derin. Derin yeter artık. Derin bir tarafın acıyacak, ağlayacaksın artık.
Ben alacağım elinden şimdi onu.
Yeter.
Götüreceğim içeri.
Hadi yerine koy da gel içeri.
Babası çekiyor onu da ondan.
Hadi. Hadi.